Eğer yakın bir yarar, yani hemen onlara bir para sağlayacak, araba, ev sağlayacak, imkan sağlayacak bir şey olsaydı diyor Allah ve orta bir sefer olsaydı, mesela kolay, mesela bir yıl içerisinde, 6 ay içerisinde olacak ya da 3 ay içinde olacak bir çıkar elde edeceklerine dair inansalardı, onlar mutlaka seni izlerlerdi. Yani öyle bir konuda tereddüt etmezlerdi diyor Allah. Ama zorluk onlara uzak geldi. Yani ne para kazanabiliyor ne de süre bir türlü bitmiyor. Yani bir çıkar sağlayamıyor. Eğer güç yetirseydik muhakkak seninle birlikte mücadeleye çıkardık diye sana Allah adına yemin edecekler. Ya gücümüz yetmiyor, bedenimiz yetmiyor. Yani ruhen bitap olduk, bedenen bitap olduk. Psikolojimiz buna imkan vermiyor. Psikolojik olarak yorgunuz. Dimağımız durdu artık. Yapacak bir imkanımız yok. Bize müsaade et diyorlar. Bizim yapacak bir şeyimiz yok. Eğer güç yetirseydik muhakkak seninle birlikte mücadele ederdik diye sana Allah adına yemin edecekler. Kur'an Allah adına yemin ediyorlar. Kendi nefislerini helake sürüklüyorlar diyor. Allah belaya doğru gidiyorlar diyor. Allah onların gerçekten yalan söylediklerini biliyor diyor Allah. Tövbe suresinde 42'de.